Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Müslümanların Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı arayıp bulmaları gerektiğini bildirmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı hadis-i şeriflerinde çok detaylı anlatmış, sahabe-i kiram dahi Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı aşkla ve şevkle beklemişlerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı yüzlerce çıkış alameti, ahlakı, görünümü, yaşayacağı yer, faaliyeti, yerine getireceği görevleri gibi binlerce detayla haber vermesinin en önemli hikmetlerinden biri, bu devirde yaşayan Müslümanların Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı gördüklerinde tanıyabilmeleridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz sene öncesinden Mehdiyeti kendilerince anlamazlıktan gelmeye, örtbas etmeye çalışanlara karşı çok hikmetli ve akılcı bir tedbir almış ve Mehdiyeti tevil edemeyecekleri kadar çok detaylı anlatmıştır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mehdiyeti kendilerince gizlemeye çalışanlara karşı Müslümanlara gösterdiği bir diğer önemli yol da Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı arayıp bulmaktır. Birçok hadis-i şerifte Müslümanların her ne olursa olsun Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı aramaları, kar üstünde dahi olsa ona tabi olmaya gitmeleri, ona bağlılıktan asla vazgeçmemeleri gerektiği bildirilir. Ebi Şeybe ve Naim bin Hammad Fiten isimli eserde, İbn Mace ve Ebu Naim ise İbn Mesud'dan tahric ettiler. O dedi ki, o Hazreti Mehdi Aleyhisselam arza sahip olur ve kendisinden önce baskı ve zulümle dolu olan arzı adaletle doldurur. Sizden ona kim yetişirse, kar üzerinde sürünerek dahi olsa gelsin ona katılsın. Zira o Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dır. Ey Allah'ın kulları! Allah'tan korkun. Hazreti Mehdi Aleyhisselam zuhur edince her şeyi bırakıp mümkün olan her vesileyle ona doğru koşunuz. Çünkü o Allah'ın halifesi, Müslümanların manevi lideri ve benim vasimdir. Bazı hadislerde ise alimlerin toplanarak Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı aramaya çıktıkları kapsamlı olarak anlatılır. Mehdi Aleyhisselam çıkmadan önce milletler arasında ticaret ve yollar kesilecek, insanlar arasında fitneler çoğalacaktır. Muhtelif ülkelerden birçok alim birbirlerinden habersiz şekilde Mehdi Aleyhisselam'ı aramak üzere yollara çıkacak. Ve birbirlerine buraya niçin geldiklerini sorduklarında hepsi de bu fitneleri önleyecek ve Konstantiniye'yi fethedecek olan Mehdi Aleyhisselam'ı arıyoruz. Çünkü biz onun babasının, anasının ve ordusunun isimlerini öğrendik şeklinde cevap verirler.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın aranması gerektiğini bildiren bir hadisi ise şu şekildedir. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelmesinden önce Süfyan'ın ordusu Kufe'ye gidecek, Horasan ehli de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı aramaya çıkacaktır. İşte o zaman insanlar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı temenni edecek ve onu arayacaklardır. Dikkat! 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 Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisi şerifinde çok önemli bilgiler vermektedir. bir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Horasan ehlinin yani Türk milletinin Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı aramaya çıkacağını söylemektedir. Bilindiği üzere Horasan bölgesi Türklerin ana yerleşim yerlerinden biridir. Türklerin Anadolu'ya göçünden önce asırlarca bu topraklar Türk yurdu olarak kalmıştır. Bugün de hala bölgede çeşitli Türk boyları yaşamaktadır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hikmetli sözüyle hem Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın Türkler arasından çıkacağına işaret etmekte ve hem de Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı aramanın önemini bildirmektedir. iki. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanlar Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı temenni edecek ve onu arayacaklardır diyerek bir kez daha insanlığın Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a olan ihtiyacının büyüklüğünü, bu mübarek zatı mutlaka aramaları gerektiğini ve arayacaklarını ifade etmektedir. Görüldüğü gibi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ahir zamanda yani bu yüzyılda yaşayan tüm Müslümanlara Mehdiyet'in gizlenmesini, örtbas edilmesini, anlamazlıktan gelinmesini değil, Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ı arayıp bulmalarını emretmektedir.